Merhaba değerli izleyiciler. Bu hafta biraz rötarlı geldik ama e, yeniden karşınızdayız. Çok değerli, e, yerli ve milli önemli bir markalarımızdan e, bir tanesi bugün stüdyoda ve yeni kurulmuş, e, bir yaşına yaklaşan kıymetli ve kreatif bir ajans da bugün stüdyomuzda. Onlarla da beraber son dönem iletişimlerini konuşacağız. Peki neyin iletişimini konuşacağız? E, Şölen e, grubun, markanın e, Luppo markasının son dönem iletişiminden sizlere bahsedeceğiz. Ee, Enis Arıkan'la hayata geçirdikleri önemli bir film oldu. Çok yeni bir film bu arada. E, programa da böyle keyifli ve taze bir e, konuyla giriyor olmak ayrıca bizim için de çok anlamlı olacak. Hemen konuklarıma geçmek istiyorum çünkü dört tane değerli konuğum var. Efendim, e, Şölen Global Pazarlama Direktörü Çiğdem Tüzüner Serim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Luppo Marka Direktörü Zeynep Ece Çoban Sevimlisoy, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, UNTOLD kurucu ortağı Taflan Yörük, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ve UNTOLD kurucu ortağı Ergin Binyıldız, hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Şimdi e, tabii sizleri burada e, aynı anda ağırlıyor olmak çok keyifli. O yüzden zaman da verimli kullanabilmek adına hemen aslında konuya geçmek istiyorum. Çiğdem Hanım, sizle başlamak istiyorum. Şölen ülkemiz için çok değerli bir marka konumunda. Hem ihracat olsun hem e, yerli e, iç pazarda olsun çok güçlüsünüz ve birçok markanız var. Şimdi tabii kolay değil. E, o kadar marka globalde, Türkiye'de markaları devamlı büyütmek, ileri götürmek, inovasyonu sağlamak oldukça kıymetli bir iş yapıyorsunuz aslında.
Doğru.
Ülkemiz için de öyle.
Teşekkür ederim.
E, ilk sözü size vererek e, başlayalım istiyorum.
Tabii ki, tabii.
E, globalde ve Türkiye'de aslında Şölen nasıl bir durumda?
Öncelikle çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. Ben birazcık Şölen'den bahsetmek isterim çünkü evet biraz çünkü tüketicilerimiz de aslında Şölen'den ziyade aslında biz birazcık daha markalarımızla ön plandayız.
Sevinirim. Yani Luppo'ya gelmeden önce bir Şölen'i dinlemek isteriz. Evet.
Kendi içinde atıştırmalık sektöründe çok farklı, çok fenomen olduğunu düşündüğümüz marka hikayelerimiz var. Markalarımız var. Keza Luppo, Biscolata, Ozmo, Nutimex gibi tüketiciler tarafından da beğenilen markalarımız, evet gayet iyi bilinen ve beğenilen markalarımız var.
Gayet iyi bilinen, evet.
Tabii Şölen aslında marka yaratma konusunda çok başarılı bir Türk şirketi olduğunu söyleyebilirim.
İletişimde de öyle vallahi, mütevazilik yapmamak lazım.
İletişimde de evet çok haklısınız.
Evet.
Şölen seksen dokuz yılında kurulmuş. İstanbul'da ve Gaziantep'te iki tane büyük üretim tesisi olan atıştırmalık ürünleri üreten bir firma ve yıllık olarak yaklaşık yüz yirmi bin tonluk bir üretim kapasitemiz mevcut. Şölen'in marka hikayelerini yaratırken aslında aynı zamanda üzerinde durduğu dört tane de önemli konu başlığı var. Biraz ben bunların üzerinden geçmek isterim.
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Öncelikle inovasyon. E, tabii ki inovasyon Şölen için çok önemli. Yenilikçi e, oluyor olmak, yenilikçi bakış açısını her anlamda aslında taşıyor olması çok değerli. E, İnovasyon artı e, ürünlerimizin lezzeti, kalitesi, e, gıda güvenliğimiz ve tabii ki kullandığımız ileri teknoloji e, bizi aslında farklılaştıran e, noktalardan bir tanesi. Tam da bu noktada ileri teknolojide demişken Gaziantep'teki fabrikamızda aslında ileri teknolojiyi uyguladığımız çok büyük bir altyapımız var ve dünyadaki bunu uygulayan üçüncü büyük üretim tesisinden bir tanesi. Evet, yani akıllı depodan <clears throat> tutun yapay zekaya ve robotlara kadar aslında çok entegre bir üretim tesisinden bahsediyoruz.
Ne kadar kıymetli. Ya öyle bu arada balla kesiyor olayım yani Gaziantep'e gittim.
Lütfen.
Ben de müthiş bir yani sanayi, e, üretim kapasitesi falan yani inanılmaz gerçekten.
Evet.
Tabii Şölen de yani tahmin ediyorum en az onlar kadar güçlüdür.
Evet, teşekkür ederim. E, tabii aynı zamanda ben şunu da altını çizmek isterim. E, Şölen büyük bir e, ihracat firması. E, iki bin yirmi dört yılında gıda sektöründe aslında birinci, yani ihracat şampiyonu diyebilirim. E, tabii çok geniş coğrafyalara, çok farklı kültürlere aslında ürünler e, üretiyoruz ve gönderiyoruz. Yaklaşık beş tane farklı kıtada, yüz yirminin üzerinde ülkeye ve iki yüzden fazla çeşit ürünle aslında e, tüketicilerle e, buluşuyoruz. Tabii bu anlamda çok farklı kültürlere de, farklı insanlara da dokunduğumuz için ve katma değerli ürünler de yarattığımız, e, lansmanını yaptığımız için aslında arka tarafında başarıyı da getiriyor diyebilirim. E, dolayısıyla e, son dönemde iki bin yirmi dört yılında e, Şölen e, aslında e, Global Top yüz Candy Companies listesinde kırkıncı sırada yer aldı.
Oo.
Evet, iki bin yirmi beş yılında da çok böyle göğsümüzü kabartan, aslında inovasyon ve teknolojinin ödüllendirildiği şekerleme ve atıştırmalık sektöründe aslında çok prestijli ödüllerden bir tanesi olan Professional Excellence ödülünü Türkiye'ye kazandırdık.
Ben Şölen Global'de nasıl bir konumda diyecektim de siz direkt çok e, çıtayı yukarı koydunuz yani ödüllerden girdiniz, başarıdan bahsettiniz, ne kadar kıymetli.
Evet. Evet. Tabii globaldeki başarısı gerçekten çok değerli ve aynı zamanda e, Türkiye'de de atıştırmalık sektörünün önemli üçüncü büyük oyuncusu olduğunu söyleyebilirim. Tabii çok başarılı marka hikayelerimiz var. Örnek vermek gerekirse çocuk çikolatası kategorisinde Ozmo markamız birinci sırada yer alıyor. Aslında marka duruşuyla, marka hikayesiyle cesur markamız Biskolta'da dolgulu bisküvi kategorisinde ikinci sırada yer alıyor.
Aynı zamanda ikramlık ve bayramlık ürünlerimizle kategoriyi oluşturduk diyebilirim ve açık ara o kategoride de lider konumdayız. Ve Luppo'ya da gelecek olursak, Luppo da aslında kendi kategorisinde, kakao kaplı bisküvi kategorisinde ikinci sırada yer alıyor. Tabii çok tatlı bir e, hikayemiz var aslında. E, Bizim için çok uzun bir e, yolculuk oldu bu. iki bin yirmi beşin e, başında başladık. E, Tekrardan bir e, aslında e, yenilenme süreci oldu bizim için. Hem marka konumlandırması, hem hedef kitle, hem de yaptığımız araştırmalar sonucunda ürün, çok güzel tüketici içgörüleri yakaladık.
Ürün.
Aslında bu bunların hepsini birleştirdik iki bin yirmi beş yılında ve çok tatlı bir marka yolculuğuna çıktık aslında.
Ne güzel.
Evet, dolayısıyla bu marka yolculuğunu da paylaşmak isteriz sizinle.
Ben de tam e, yani Şölen tarafındaki stratejik rolünden e, aslında bahsedelim diyecektim. E, valla herhalde Luppo hayatımıza, yani hayatımıza değil tabii de ilk böyle viral etkiyi yarattığı dönem pandemi döneminde oldu.
Evet.
Benim hafızamda öyle en azından. E, ondan sonra hep böyle iletişimin de üstüne koyarak ilerlemeye devam etti. Siz nasıl görüyorsunuz Luppo'nun bugününü?
Ee, öncelikle Luppo'nun e, ve sandviç kekimizin özelliklerinden biraz e, bahsetmek isterim size.
Tabii.
E, Luppo e, aslında yumuşaklığıyla ön plana çıkmış bir ürün. İki yumuşacık kek arası, yumuşacık marshmallow dolgusu ve çikolata kaplamasıyla sandviç kek formatında tüketicilerle buluşuyor.
Aslında çok teşekkür ederiz. Yani Luppo nedir'i aslında şu an dinliyoruz.
Evet.
<laughs>
E, kendine has bir ürün formatına sahip. E, aynı zamanda marshmallow, çikolata ve kek kombinasyonunu tüketicilere sunduğumuz için de lezzet profili olarak herkesin sevebileceği risksiz bir ürün diyebilirim. E, Luppo'nun bugününe geldiğimizde ise aslında e, pandemi döneminde e, sosyal medyada büyük bir e, etki yarattı.
Etki yarattı. Kendiliğinden, evet.
Evet. E, ama Luppo'nun marka hikayesine baktığımızda biz aslında iki binli yılların başından beri iletişim yapan bir markayız.
Tabii çok uzun yıllardır raflardasınız bile yani aslında. Aynı zamanda iletişim de yapıyorsunuz gayet tabii yani.
Evet. Evet. E, tabii pandeminin etkisiyle birlikte e, dijitalde, sosyal medyada markamızın konuşulurluğu, e, bilinirliği çok arttı. Ve e, gençlerin de artık daha çok sevdiği, daha çok konuştuğu bir marka haline geldik.
Evet. E, işin tabii ürün ve tüketici tarafındaki etkileşimi, iletişimi de oldukça önemli. Burada da marka olarak e, çok deneyimli ekiple beraber yeni bir kampanya hayata geçirdiniz. Onların da zaten kurucuları burada, hem de yeni de bir ajans. Evet. E, ben tabii buradan Taflan sana e, geçmek istiyorum. Çünkü Sizin de aslında ajansın neredeyse ilk müşterilerinden bir tanesi, değil mi?
Neredeyse değil, ilk müşteri, <laughs> ilk markamız.
O, o ilk evet. Brief, e, o ilk imza iş nasıl bir etki yarattı size, nasıl bir heyecan oluşturdu?
Ee, ya tabii biz çok yeni kurmuştuk ajansı. Konkur daveti gelince çok mutlu olduk, çok sevindik. Sonucunda da tabii birlikte oluyor olmak da çok gurur verici. Onun için aslında Şölen'in ve Luppo'nun bizim ajansımızdaki yeri de hakikaten çok farklı.
E tabii anlamlıdır öyle, her zaman önemlidir ilk işler.
Çünkü her ne kadar hani Ergin ve ben yıllardır bu işin içinde olsak bile ajans yeniydi ve bize güvendiler.
Tabii ki.
Bu çok kıymetli bir şey. Ee, sizin nezdinizde de teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel bir brief aldık.
O önemli.
Konkur sürecinde yeniden konumlanmıştı Luppo.
Yani evet.
Zaten onun ön hazırlıkları yapılmıştı. Ee, çok güzel araştırmalarla beslediler bizi.
Ne güzel.
Ve e, bütün bunları aldıktan sonra aslında zor da bir briefti bir taraftan bakınca. E, dedik ki
Ama o ilk brief'in o heyecanı da vardır ya, yani ilk brief derken tabii.
deli misin hem de nasıl heyecan?
<laughs>
Yani ilk ajansın ilk konkur briefini alıyoruz.
Tabii ki. Aynen öyle.
Çok heyecanlıydık. Gerçekten çok güzel bir süreç geçirdik. E, Luppo'yu hayatın aslında kaosundan ya da sorumluluklarından zahmetsizce kurtaran ve o anlarda, yani o kaos ya da stres anlarında ilk akla gelen marka yapalım diye çıktık yola.
İşte hangi anlarda sorusunun cevabı o aslında hepimizin günlük rutinde maruz kaldığı durumlar değil mi?
Evet, günlük rutin anlarda. Çünkü yani evet tabii ki bir sandviç kek senin bütün düşünce sistemini değiştiremez, <laughs> sıkıntını yok edemez.
Tabii ki.
Hani bunlar şey değil, daha gerçekçi bir tarafa çekmek gerekiyordu. Ee, ve hakikaten o noktada da araştırma dataları çok e, faydalandık. Ee, orada da şuna dikkat ettik Tankut, yani tüketici ne diyor, data ne söylüyor? Yani bunun dengesine bakmaya çalıştık. Ee, bayağı hedef kitlenin e, dilini nasıl söyleyeyim tekrar tercüme ettik.
Hmm.
Çünkü bütün motivasyonlarıyla aslında bütün sıkıntılarıyla çok açık bir şekilde e, ortaya dökerek başladık biz bu süreci. E, bununla birlikte zor kısmı neydi dersen, e, evet kategoride çok güçlü hem marka bilinirliği anlamında hem raf payı anlamında güçlü ve değerli rakipler var. Ve biz Luppo'yu yeniden konumluyoruz. Buradaki fırsatı da işte o dediğim hedef kitle derinleşmesi yarattı bize. Ee, dolayısıyla güzel bir kampanya çıktığını düşünüyoruz. En azından şu an ilk sıcak geri dönüşleri anlamında.
Tabii çok da ta- ne zaman bu arada ilk yayın ne zaman oldu?
Vallahi Aralık yirmi beş
Evet.
Tamam yani çok yeni.
e, olmalı.
Aralık sonuydu.
Çok yeni.
Çok yeni.
Çok yeni. E, ama iyi gidiyor şu anki şeyler. Hani daha data söyleyemeyiz, o doğru olmaz ama yeni olduğu için olmaz.
Yok doğru da olmaz zaten.
Doğru da olmaz. Aynen öyle ama geri dönüşlerini çok iyi alıyoruz.
Peki Zeynep Hanım, yani sosyal medya tarafında da tabii e, ya aslında hepinize sormak istiyorum. İlk geri dönüşler nasıl? En azından ölçümleyebildiğiniz kadarıyla.
Ee, ilk geri dönüşlerimiz gayet olumlu. Biz aslında iletişimimizde Luppo'nun eğlenceli, dinamik, artık daha e, duygusal bir tondan daha eğlenceli bir tona geçtiği mesajını vermek istiyorduk. Ve tabii ki yumuşaklığını ön plana çıkararak e, kişileri duygusal anlamda rahatlattığını da vurgulamak istiyorduk. Ve geri dönüşlerde de görüyoruz ki e, insanlar mesajı almış, e, Luppo ile ilgili olumlu konuşmalar yapıyorlar.
Ne güzel.
E, gayet e, iyi gidiyor diyebilirim.
Aslında o zaman ya bu değişimde hedeflediğiniz, iletişimde hedeflediğiniz o tonu bu işle aslında hedefine doğru götürüyor, götürmek için önemli bir adım attınız.
Evet. Evet, kesinlikle.
Peki e, ben Ergin Bey'e gelmeden evvel, ona sözü vermeden önce bir ortaya çıkarttığınız bu işi izleyelim. Sevgili izleyicilerimiz de bir görsün ve üstüne devam edelim istiyorum.
Ne zaman başıma gelse bir falso, dertler üşüse üstüme tam kadro, yutarım yumuşuk bir. Her şey aynı ama ben çok efso. Tam o anda bir, tam o anda bir.
Oh, yumuşacık kek, yumuş yumuş marshmallow, enfes çikolata. Hmm.
Tam o anda bir.
Nasıl? Daha iyi miyiz?
Ee, peki şimdi tabii işten evvel bir de bir ajans başlangıcı var abi. Ee, yeni e, hayata geçmiş olan. Or- orayla ilgili mesela Un- UNTOLD dediğimiz noktada ajansın adıyla da bize biraz başlar mısın bu işe gelmeden önce? Çünkü e, herhalde ilk imza işlerinizden bir tanesi olacak bu da.
Ee, kesinlikle öyle. Ajans adıyla başlarım, konuya da direkt bağlarım. <laughs> ee, adı UNTOLD, anlatılmamış demek. Ee, burada neyi kastediyoruz? Adımızın başında bir de noktalı virgülümüz var.
Evet.
İnsanlar soruyor bu niye böyle? Ee, şunu söylemeye çalışıyoruz aslında.
Bir ajansa sorulmaz aslında bu ama. <laughs>
<laughs> Yaşı ve noktalı virgülü değil mi? <laughs> ee, öncesi markanın evveliyatı olduğunu biliyoruz ama biz sizinle anlatılmamış bir şey anlatmak istiyoruz. Sizin mirasınız üzerine.
Çok iyi.
Ee, neden İngilizce? Çünkü vizyonumuzu belli sınırlar içinde tutmamak istiyoruz. Ee, ikimizin de kariyerinde çokça e, yurt dışına yaptığımız işler var. Dolayısıyla uluslararası organizasyonlarda, farklı şeylerde, e, arenalarda e, neyi temsil ettiğimizde anlaşılsın istiyoruz.
Tabii.
E, çıkış noktamız da şu, e, doğru stratejinin ve yaratıcılığın opsiyonel olmadığı bir ajans. Hmm. Sen de diyeceksin ki yani her ajans için bu böyle değil mi? Teoride böyle, fiiliyatta öyle olmadığını sen de benim kadar <laughs> biliyorsun.
Doğru.
E, şimdi... E, Evet, evet.
Söylemesi kolay tabii.
Ama bizim için de tabii büyük bir şey, kendimize meydan okuma. Her yaptığımız işin içine de UNTOLD bir şeyler katmalıyız diye yola çıktık.
Yeteneği de bu cezbediyor, farkı da bu yaratıyor, e, markaları da bu ayrıştırıyor bence.
Doğru.
E, bu iş özelinde de e, evet şöyle inşallah.
Nasıl, daha iyi miyiz peki şu an?
<laughs> daha yedinci daha yedinci ayımızdayız. Bence iyiyiz. E, benim söyleyeceğimi Taflan söyledi.
İyiyiz.
E, Şölen'e teşekkür borçluyuz. Yani bir konkurla ve bileğimizin hakkıyla aldık ama iki aylık bir ajansı bir konkura çağırmak da bir vizyondur kendi içinde.
Evet.
Biz de e, bu kampanyayla onları mahcup etmediğimizi düşünmek istiyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir süreçti gerçekten. Hani konkur süreçleri genelde çok meşakkatli olur ama e, ve çok uzun sürer.
Doğru.
Açıkçası çok keyifli geçti bizim için de.
Ama o
Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
e, yani marka tarafıyla ve ajans tarafının enerjisiyle de çok ilgili.
Çok, evet.
Enerjiyle de çok alakalı, haklısınız.
Yani uyumlu, o uyum zaten hissediliyor. Ee,
Yansıyor. Bütün işlere
Evet.
tabii ki yansıyor.
mutlaka yansıyor. Ya burada da e, açıkçası şuna odaklandık. E, reklam dünyasının yapaylığı içinde bazen markalar e, biraz kendilerini fazla önemseyen bir imaj çizebiliyorlar. Halbuki tüketici bundan hoşlanmıyor bence. Önemli olan tüketicinin önemsemesi markayı. Burada da şunu söylemeye çalıştık. Ya hayatta başına ufak tefek aksilikler geliyor. Biz bunların hiçbirisini çözemeyiz ama seni daha iyi hissettirebiliriz. Yani nasıl daha iyi miyiz de buradan geliyor. Baktığın zaman e, Enis Arıkan tercihi de aslında buradan geliyor. Yani verdiği hissiyatla e, kendi kitlesine, kendisini önemseyen değil, kendisiyle dalga da geçebilen, bu anlamda da kendisiyle barışık e, bir e, yüz kullanmak istedik ve bu anlamda bence
Tabii. Kendiyle barışık. Mizahın da dozunu çok iyi ayarlamışsınız bu arada filmde.
teşekkür ederiz.
Yani o o da
Biz çok içindeyiz, o yüzden <laughs> bazen emin olamıyoruz ama.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet, bunları duymak çok güzel gerçekten.
Yok yok, gerçekten öyle.
Evet.
Sizin peki ilk iş geldiğinde sizdeki etki nasıl oldu?
Biz tabii çok heyecanlandık.
Daha yayınlanmadan evvel tabii, yani ilk fikir ve işi e, dinlerken.
Evet. Evet, evet. Ee, ilk, ilk aslında dinlediğimiz zaman çok heyecanlandık ve dedik tamam, bu kampanyayı kesinlikle çekiyor olmamız lazım. Tabii Enis Arıkan'ın da aslında süreç içerisinde olması, evet, hani bizim için
Biraz da e, Enis Arıkan'dan bahsetmek lazım. Kendisi de çok yani önemli bir isim.
kesinlikle evet. Tabii kendi doğallığı, samimiyeti çok olan bir insan olduğu için e, biz de markayla o anlamda çok güzel örtüştürdük. E, Ve tabii aslında biraz önce Taflan'ın da dediği gibi e, hedef kitlemizi de birazcık genişlettik. Dolayısıyla gençlere de gitmek istediğimiz için Enis Arıkan da gençler için de çok doğru bir selebriti kullanımıydı aslında. Dolayısıyla enerjisi, samimiyeti derken markayla çok güzel fit etti diyebilirim.
Yani günümüz platformlarında da oldukça ilgi gören bir kişi olduğu için
Evet.
Evet, çok doğru.
kendisi, ya onun da mutlaka Luppo tarafına Yani kendi başına olumlu etkileri de e, hissedilecektir zaman içerisinde diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
E, peki e, sürpriz bir soru olabilir bu arada bu. Yani Enis Bey'le devam iletişimleri de olacak mı? Planlıyor musunuz?
Değerlendireceğiz. Evet, de- değerlendireceğiz.
Zaman, yani yıl içerisinde değerlendireceksiniz.
Evet, zaman gösterecek.
Tabii ki.
O kadar doğal aktı ki Tankut bu süreç. Yani Enis Arıkan'ın da hayatımıza girmesi.
Program da öyle akıyor zaten şu an gördüğünüz gibi soruda da.
Evet. <laughs> Yani biz hani hakikaten Luppo'yu daha yenilikçi, genç, biraz muzip ama zeki konumladığımız noktada e, yani ünlü kullanmakla ilgili ne bir briefimiz vardı, ne ajans olarak böyle bir hedefimiz e, var. Yani hakikaten çok doğru meç etti, doğru eşleştiğini düşündüğümüz için e, tercih ettik hep
Kesinlikle.
Tabii.
birlikte ve çok da kıymetli katkıları ol, oldu, olacak da.
Ee, buyurun.
Zaten araştırmalarımızda da Luppo bir insan olsaydı nasıl bir insan olur diye sorduğumuzda her zaman sıcak, eğlenceli, samimi, komik e, ve bizden biri e, gibi tanımlandı.
Tabii bunu ne sıklıkla ölçüyorsunuz bilmiyorum ama mutlaka sizin için doğru periyotlarda, hedeflerinize giden o yolda doğru periyotlarda bu ölçümleri yapıyorsunuz. Hani nasıl bir dilimiz olmalı, nasıl konuşmalıyız diye.
Hı hı.
Çünkü yıllar içerisinde birçok şey o kadar hızlı değişiyor ki hayatımıza, yani yapay zeka, teknoloji o kadar hızlı ve süratli bir şekilde girip e, ilerliyor ki zaten her dönem bir şeyleri yeniden değerlendirmek gerekiyor.
Doğru.
Peki Luppo'nun da bir iletişim dilinde değişiklikler oldu herhalde değil mi? Bu kadar e, değişimin ardında yapılan iletişimde de gördüğümüz gibi geçmiş yıllara baktığında son yapılan işler arasında bir fark var değil mi?
Evet.
Söylediği, seslendiği kişi de farklı çünkü.
Evet, e, aslında bu iletişimde yeni konumlandırmamızın da yansımasını görüyoruz. E, çünkü biz uzun yıllar e, anne hedef kitleye seslendik ve iletişimlerimizde ağırlıklı olarak ev içi e, tüketim okazyonuna e, odaklanıyorduk. Ama dediğim gibi pandemi bir dönüm noktası oldu ve biz e, pandemiden sonra gördük ki gençler de artık Luppo'yu çok seviyor, Luppo'yu konuşuyorlar ve Luppo'yu tüketiyorlar. Yıllar boyu dijitalde, sosyal medyada Luppo hakkında konuşmaya devam ettiler. Ve biz de dedik ki e, madem gençlerin de ilgisi var, neden e, so- hedef kitlemizi genişletmeyelim, neden bu potansiyeli değerlendirmeyelim?
Tabii ki.
Ama tabii ki gençlere konuşmamız için de e, günümüz dünyasında bir atıştırmalık markası olarak ve bir marshmallowlu ürün olarak daha dinamik, daha eğlenceli bir dil e, kullanmamız gerekiyordu. Dolayısıyla markanın iletişim e, tonunu duygusal bir noktadan daha dinamik ve eğlenceli bir noktaya çektik ki gençlere ulaşabilelim.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. E, programımızın son dakikası içerisindeyiz. Ben e, Çiğdem Hanım size dönmek istiyorum. iki bin yirmi altı e, planlarınızı ve hedefleriniz, gelecek planlarınızdan söz etmek isterseniz e, buyurunuz efendim.
Tabii ki seve seve. Evet. Şölen olarak tabii ki en büyük hedefimiz aslında global e, ölçekte markalar yaratmak. E, tabii Luppo'ya da gelecek olursak aslında hedeflerimiz bu anlamda gerçekten çok büyük. Hani inovasyon bizim için çok önemli. Dolayısıyla inovasyon kasımızı olabildiğince devam ettireceğiz. Yatırım çok önemli. Kesintisiz iletişim gerçekten çok önemli.
Teşekkürler. En önemlilerinden bir tanesi de.
Ve evet, en önemlilerinden bir tanesi aynen.
Evet.
E, ve üç yüz altmış olarak aslında e, bütün iletişimlerimizi buna göre dizayn edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Bir şey ekleyebilir miyim?
Lütfen çok hızlı buyurun.
Ee, henüz data alamıyoruz ama e, şu e, post e, bizi mutlu etti. Hı. Nihayet pande- pandemideki dayının etkisini unutturacak bir iletişim.
Aa evet. Evet, evet.
<laughs> O
O çok önemli. Gerçekten.
Çok
ilk işaret oldu.
Teşekkür ederim.
değerli.
Gerçekten sağ olun. Peki. Ağzınıza sağlık. Yeni işlerle sizi her zaman burada ağırlamak isteriz. Sağ olun.
Çok
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Evet. Evet değerli izleyiciler, bugün e, Şölen'in global marka vizyonu ve Luppo'nun e, yeni dönem iletişimini sizlerle konuştuk. E, haftaya yeniden karşınızda olacağız. Herkese sağlıklı, huzurlu bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.